Okuduğunuz bir şeyi neden günler sonra sanki hiç okumamış gibi unuttuğunuzu hiç merak ettiniz mi? Cevap sandığınızdan çok daha ilginç. Hadi gelin bu meselenin kökenine inelim. Şöyle bir anı canlandırın gözünüzde. Yeni bir kitaba başlıyorsunuz, acayip bir hevesle. Saatlerinizi veriyorsunuz ve okurken tamam ya anlıyorum diyorsunuz. Her şey yolunda gibi. Ama sonra ne oluyor? İşte o sonra kısmı biraz acı. Aradan belki bir hafta geçiyor, belki daha az ve o kitaptan aklınızda ne kaldığını bir düşünüyorsunuz. Bomboş. Koca bir hiç. Sanki o sayfaları çeviren siz değilmişsiniz gibi. Değil mi? İşte tam bu noktada kendimize kızmaya başlıyoruz. Ya bende bir sorun var, hafızam zayıf, yeterince zeki değilim galiba falan diyoruz. Durun! Size çok net bir şey söyleyeyim mi? Sorun sizde değil. Sorun zekanızda ya da hafızanızda da değil. Sorun bize öğretilen öğrenme sürecinde. Şimdi size öğrenme dediğimiz şeye bambaşka bir açıdan bakmanızı sağlayacak bir benzetme sunacağım. Hazır mısınız? Öğrenmenin sindirim sistemi. Bakın, öğrenme uzmanı Justin Sung'ın bu sözü aslında her şeyi açıklıyor. Diyor ki, öğrenme süreci bildiğiniz sindirim sistemine benzer. Yani bilgi tüketmek, yemek yemek gibidir. Düşünsenize, durmadan, çiğnemeden yutarsanız ne olur? Mideniz iflas eder, değil mi? Zihinsel hazımsızlık yaşarsınız. İşte beynimize yaptığımızda tam olarak bu. Ve bizim en büyük hatamız da bu tuzağa düşmek, tüketim tuzağına. Sanıyoruz ki ne kadar çok kitap okursak, ne kadar çok video izlersek o kadar bilgili oluruz. Ama öğrenmenin iki aşaması var. Bir, tüketim, iki, hazım. Biz ne yapıyoruz? İkinciyi, yani en önemli kısmı tamamen es geçiyoruz. Bu tabloya bir bakın. Öğrenme enerjimizin neredeyse yüzde doksan dokuzunu bilgiyi içeri tıkıştırmaya harcıyoruz. Peki sindirime ne kalıyor? Sadece yüzde bir. Araştırmalar çok net. Eğer bu sindirim aşamasını yapmazsanız tükettiğiniz bilginin yüzde doksanını unutuyorsunuz. Yani on saatlik bir çalışmanın dokuz saati resmen çöp oluyor. İnanılır gibi değil. Peki eminim içinizden bazıları şöyle diyor. Keşke fotoğrafik hafızam olsaydı da her şeyi anında ezberleseydim. Hmm. Gelin bunun neden aslında istemeniz gereken son şey olduğunu konuşalım. Meşhur Yağmur Adam filmini bilirsiniz. Oradaki karakter gerçek bir insandan, Kim Peek'ten esinlenilmişti. Peek'in yetenekleri akıl almazdı. İki sayfayı aynı anda, birini sağ gözüyle, diğerini sol gözüyle okuyabiliyordu. Ve okuduğu binlerce kitabı, haritayı, her şeyi kelimesi kelimesine ezberlemişti. Ama işte burada çok ama çok kritik bir fark var. Kim Peek bilgiyi depolamakta bir dahiydi, evet. Adeta bir harici hard disk gibiydi. Fakat o bilgiyi analiz etmek, parçaları birleştirmek veya yepyeni bir problemi çözmek için kullanmakta inanılmaz zorlanıyordu. İşte bizim için kilit nokta tam da burası.
Öğrenmenin asıl amacı yürüyen bir ansiklopedi olmak, bir Kim Peek olmak değil. Asıl amaç o bilgiyi alıp işlemek ve onu günlük hayatta, işimizde, problemlerimizi çözerken kullanılabilir hale getirmek. Bilgelik her şeyi hatırlamak değil, hatırladıklarınla ne yapabildiğindir.
Peki tamam, anladık, bu zihinsel hazımsızlığı nasıl çözeceğiz o zaman? İşte cevap geliyor. Pacer sistemi. Bu sistem bize bilgiyi nasıl sindireceğimizi, nasıl hazmedeceğimizi öğreten bir yol haritası. Sistemin temel felsefesi çok basit. Bütün bilgiler aynı değildir ve onlara aynı şekilde davranamazsınız. Pacer, karşımıza çıkan bilgiyi beş farklı kategoriye ayırmamızı sağlıyor. Yöntemsel, benzetimsel, kavramsal, kanıtsal ve referans.
Bu tablo sistemin özetini harika bir şekilde gösteriyor. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. Karşınıza yöntemsel, yani bir nasıl yapılır bilgisi mi çıktı? Mesela yeni bir yazılımı nasıl kullanacağınızı okuyorsunuz. Kural basit, dur ve uygula. O anda yapın. Bir benzetme mi gördünüz? Yani bu şuna benziyor gibi bir ifade. Aa ne güzel benzetme deyip geçmeyin. Durun ve eleştirin. Bu benzetme gerçekten doğru mu, zayıf noktaları var mı diye sorun. Bir teori, yani kavramsal bir şey mi öğreniyorsunuz? Hemen bir kağıt kalem alıp o teorinin zihin haritasını çizin. Kanıtsal bir veri, bir istatistik mi buldunuz? Onu bir kenara not alın ve prova edin. Bu bilgiyi bir tartışmada nasıl kullanırım diye düşünün. Ve son olarak referans dediğimiz saf bir bilgi, bir tarih veya bir isimle mi karşılaştınız? Hiç düşünmeyin, hemen onu bir bilgi kartına dönüştürün.
Yani artık yeni öğrenme refleksleriniz bunlar olmalı. Pasifçe okuyup geçmek yok. Her bilgi türü için farklı ve aktif bir eylem gerekiyor.
Şimdi eminim aklınızdaki o büyük soruyu duyuyorum. İyi de bütün bunları yapmaya kimin vakti var? Bu çok uzun sürer. İşte bu en tehlikeli yanılgı.
Gelin basit bir matematik yapalım. Senaryo A'da bildiğimiz gibi hızlıca yüz sayfa okudunuz ama hiç hazım yapmadınız. Aklınızda ne kalır? En iyi ihtimalle yüzde on, yani on sayfa. Peki senaryo B'de Pacer sistemini kullanarak daha yavaş gittiniz ve sadece otuz sayfa okudunuz ama her bilgiyi hazmettiniz. Sonuç ne olur dersiniz?
Sonuç mu? Sonuç şu. Senaryo B'de elinizde tam yirmi yedi sayfalık sapasağlam kullanılabilir bilgi kalır. Şimdi siz söyleyin, on sayfalık sisli puslu bir anı mı yoksa yirmi yedi sayfalık net bilgi mi? Hangisi daha akıllıca?
İşte bu yüzden hızlı öğrenme kavramını baştan yazmamız gerekiyor. Gerçek öğrenme hızı, sayfaları ne kadar hızlı çevirdiğinizde değil, kullanılabilir bilgiyi ne kadar hızlı edindiğinizle ölçülür.
Ve son olarak bu yeni yaklaşımı zihninize kazımak için size güçlü bir metafor vermek istiyorum. Fabrika ve depo.
Şimdiye kadar zihninizi büyük ihtimalle bir depo gibi gördünüz. Amaç içeriye sürekli yeni bilgi kolileri tıkıştırmak, yığmaktı. Sonra da o koliler kaybolup gidiyordu. Artık zihninizi bir fabrika olarak göreceksiniz. Ham bilgi içeri girer ve siz onu aktif bir şekilde işleyerek faydalı, yepyeni bir ürüne dönüştürürsünüz. Bu sistem ilk başta size zor gelecek, yorucu gelecek. Çünkü beyniniz konfor alanını sever. Boş ver bunları, eskisi gibi okuyup geçelim ne güzeldi diyecek. Ama o hissettiğiniz zorlanma var ya, işte o beyninizin yeni sinirsel bağlantılar kurarken çıkardığı sestir. O sese kulak verin, onu kucaklayın. Çünkü öğrenme tam da o anda gerçekleşiyor. Artık pasif bir bilgi tüketicisi olmayı bırakın, aktif bir bilgi üreticisi olmaya başlayın. Bu tek bir cümle, öğrenmeye dair bütün bakış açınızı kökünden değiştirecek. Kısacası mesele hafızanızın gücü değildi, kullandığınız yöntemdi. Artık elinizde bir yol haritası var. Şimdi soru şu, bu yeni bilgi fabrikanızda inşa edeceğiniz ilk şey ne olacak?